Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz. Herkese hayırlı cumalar diliyorum. on altı Haziran iki bin yirmi üç itibariyle Borsa İstanbul'u değerlendireceğiz piyasa açılışından önce. Ve tabii bugün bir de karne heyecanı yaşanacak. Tüm çocuklarımıza, öğrencilerimize artık geçmiş olsun mu dileyelim, hayırlı olsun mu dileyelim bilemedim. İki tane de bende var. Ee, biri on üç yaşında, biri yedi yaşında. Biz de birazdan karnelerimizi almaya gideceğiz. Bu yılı acısıyla tatlısıyla geride bıraktık. Tabii zor bir yıl oldu. Öğrenciler için de zor bir yıl oldu. Ee, ve önümüzdeki yıl içinde tüm çocuklarımıza, öğrencilerimize başarılar diliyorum. Şimdi arkadaşlar piyasaya gelecek olduğumuzda Borsa İstanbul'da dün itibariyle pozitif bir toparlanma gördük. yüzde iki buçuk tekrardan artıya geçtik. Sakin olmamız gerekiyordu. En babası beş bin iki yüzlere doğru geri çekilmeleri yaşarız ama genel durum ekstra pozitif dedik. Bu noktalardan teslim olmamamız gerekiyor. Ve faiz artırım konusunda da panik yapmayacağımızı zaten biliyorduk. Önemli olan bu süreçte piyasayla iletişimin iyi kurulması ve bunun yanında da kıymetli dostlarım mevcut enflasyon rakamlarına birebir yakın ve bu seviyenin üzerinde de faiz rakamları olmayacağı için tabelada bu konularda biraz da rahat olmamız gerektiğini zaten biliyoruz. Ve piyasayla güven içerisinde ve piyasayla ikili ilişkilerini iyi tutan bir ekonomi yönetimi gördüğümüz takdirde, ki gelen isimler zaten bunun referansı, hem Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın başına gelen hem Merkez Bankası'nın başına gelen isimler, e, gayet yerli yerinde. E, politikalarda tabii aman aman destekleyici olmayacak olsa da, neden? Çünkü beklenti çok yüksek seviyede faizlerin ön planda tutulması yüzde yirmi beş ve üzeri. Bu olmayacak gibi duruyor. Ha, olursa sürpriz bir durum olur mu? Beklemiyorum ama tabii olabilir bir ihtimal dahilinde. Ancak piyasayı daraltmanın ya da ekonomiyi bir anda resesyona sokabileceğimizi ben öngörmüyorum. Ve borsa tarafında da zaten ucuzuz. Yabancı girişini de hızlandıracak zaten adımlar atılıyor ve yabancı da ufaktan zaten gelmeye başladı. İlgisi hep bu noktadaydı. Yıl sonuna kadar iyi bir kar potansiyeli zaten vaat ediyor. Bunu da zaten yılbaşından bu yana söyledim. Ve özellikle seçim öncesi, seçim arifesinde de dile getirdiğimiz, bugün Borsa İstanbul'dan çöp alsanız yaz sonunda yüzde seksen en az getiriyi alırsınız dedim. Eğer almadığınız takdirde dedim, ben bu kanalı kapatırım dedim. Ve birçok hissede, birçok çöp dediğiniz hisse zaten yüzde yüzleri verdi bile. Şimdi kâr ilericiler oluyor, onlar oluyor, bunlar oluyor. Yani benim hissem gitmez diye, benimki neden gitmiyor diye panik yapmanın arkadaşlar anlamı yok. Bunu söylüyorum sadece.
Ve sizi tatmin edecek seviyede zaten burası. Yani yabancı gelecek ki geliyor artık, bedavaya topladığı malı buradan üç katına, beş katına, on katına varan, e, yüzdelerle arkadaşlar, değerlerle yıl sonuna doğru ve iki bin yirmi dört ilk çeyreğine doğru satışlarını adamlar yapacak. Yani kar realizelerini yapacak. Peki biz bu noktada niye geri kalalım işte? Yani bunları iyi hesap etmek gerekiyor. Söylediğim gibi faiz mevzusunda yirmi iki Haziran'dan korkmayın arkadaşlar. Korkarsanız zaten bu iş olmaz. Ichimoku bulutunu açtım. Rahat bir şekilde görün, içiniz rahat etsin. Ve aşağıdan başlayan iki bin yirmi bir yılının onuncu ayında, yani iki bin yirmi iki rallisinin ilk hareket noktasını yatayda konsolide olduktan sonra, yani endekste mal toparlandıktan sonra, e, hareket burada başladı. Yani bin üç yüz seksenlerden başladı. Ve bu hareketteki yükseliş arkadaşlar iki bin yirmi üçte bir düzeltmeye girdi. Bunu aramıza yeni katılanlar ve üzerinden geçip mevzuyu daha iyi anlayabilmemiz adına tekrar ediyorum. Bu mavi çizgide, mavi baskı altında iyi şeyler yaşamadık. Endeksimiz tabii önemli bir yükseliş sonrası beş bin yedi yüzlerden bir kar realizesi gördü. Bu beklenen bir durumdu. Biraz abartıldı, ayrı mesele. Üstüne maalesef çok önemli bir, çok hazin bir, çok acı bir kayıp verdik. Deprem kaybı. İşin mali kaybı bir tarafa, e, halkımız çok bölgede perişan oldu. Hayatını kaybeden vatandaşımız çok fazla oldu. Bizi derinden üzdü. Psikolojik anlamda çok etkiledi. Bunlar yetmezmiş gibi Borsa İstanbul'da üç gün açık kaldı. Son gün işlemleri iptal edildi. Ve bir de tabii bunun sonrasında seçim sürecini ve bu da yetmezmiş gibi ikinci tura kaldık. Ve piyasada bunun bahanesini arayarak bu süreci uzattı. Uzattı ama bu yükseliş trendini de bozmadı ve güvenli bir şekilde kendini korumayı da başardı. Bu dönemde buralardan teslim olmamamız gerektiğini yüzlerce kez vurguladım. Eğitim amaçlı. En azından kendi pozisyonumda bu şekilde değerlendireceğimi söyledim ve bugün de haklı çıktık. Yıl sonuna kadar önce seçim öncesinde beş bin iki yüz elli ya gelir ya gelmez dediler. Yani bunları diyenler T V ekranlarında ve işte burada YouTube'da orada burada izlediğiniz ve birçoğunuzun, e, ağam paşam çektikleri kişiler, isimler artık. Ve işte aracı kurumların analistleri ve her günde T V ekranlarında boy gösteriyorlar. Önce beş bin iki yüz elli dediler yıl sonuna kadar. Sonra beş bin yedi yüz elli dediler. Yani mümkün değil dediler. İşte o saçı başı olmayanlar falan var yani böyle, e, piyasanın sahibi gibi konuşanlar. Ben de ne dedim? Seçim sonrasında çok hızlı bir rally yaşayacağız. Tarihi zirvenin üzerinde bir rakamı test edeceğiz dedik ve ettik de. Oldu mu? Oldu. Şimdi ben T V ekranlarında mı çıkıyorum? Hayır. Saçım da var, <laughs> ayrı mesele. Ekonomist de değilim. E, şimdi ne olacak? Yani, e, Burada iyi analizi, iyi öngörüyü kim yapıyor ya da sizden yana kim var? Bunun analizini siz yapacaksınız arkadaşlar. Ve burada da bize eğitim amaçlı destek vermeniz, abone olmanız, bildirim seslerini açık tutmanız, videolarımızı beğenip paylaşmanız, isterseniz de katıl butonundan bize destek verebilirsiniz ve videolardan da anlık olarak haberdar olabilirsiniz daha erken bir şekilde. Arkadaşlar bundan sonraki süreç ne olur ya da günlük bazda ne olur sorusuna gelelim. Burada tamam, burada hemfikiriz artık. <clears throat> Baskıyı da bitirdik burada. Eyvallah. Rahatlama da geldi. Seçim sonrası en büyük belirsizlik de kenarda kaldı. Faiz mevzularını da ve piyasayla ikili olan ilişkileri de e, yönetim olarak az çok anladık. Burada da rahatız. Bakın dün akşam C N N Türk'te Cumhurbaşkanı Yardımcısı Sayın Cevdet Yılmaz konuştu. Ve bizim bütün değerlendirdiğimiz, kafadaki olan soru işaretleri, sürekli kendi kendimize sorup cevapladığımız ve cevabını bulmaya çalıştığımız soruların tamamını adam cevapladı. Ve bizim beklentilerimizin haricinde de ekstra bir sürpriz bir e, açıklamada zaten yapmadı. Çünkü piyasa buna göre ilerliyor, buna göre fiyatlıyor ve buna göre de satın alıyor. Günlüğe gelelim şimdi, sizin daha kısa vadede takip ettiğiniz arkadaşlar. Buradaki direnç bölgesi tabii önemli. Birebir buradan onay alacak mı, almayacak mı? Haftanın son işlem günleri sığ bir piyasa olur. Ama günlük bazda bizim yardımcı araçlarımız, göstergelerimiz iyi duruyor. Yani bir sat sinyalini desteklemiyor şu anda ekstra olarak. Tabii biraz daha kısa vadeye gelecek olduğumuzda arkadaşlar söylediğim gibi yani buralardan teslim olmamak gerekiyor. Endeks bazında baktığımızda. Şimdi bu ne anlama geliyor? Yani buradan gördüğünüz gibi toparlanma arayışı da var. Bir sıkışma içerisindeyiz şu anda. Yani kısa vadeli bir düzeltmeyi tamamlamış görünüyoruz. Yarın itibariyle beş bin beş yüzlerin üzerinde gelecek olan açılışta daha pozitif, daha farklı bir Borsa İstanbul'la birlikte yeni zirveyi tazeleyeceğiz. Bu sefer yeni zirvemizde altı bin puan bandında olacak. Yani artık altı binleri konuşacağız. Bunları hazırlayın kendinizi. Yani teslim olmayın. Ha şimdi e, bankalar yürümüyordu dedik, bankalar da yürür vakti saati gelince, sırası geldiğinde. Zaten yabancılar seviyor. E, holdingler zaten önemliydi. Özellikle e, döviz girişi olan ve döviz bazında kasasında iyi rakamlar bulunduranlar dövizin yükselişiyle birlikte bunlar daha ön planda olur dedik. Ve mevcut hükümetin yönetimi tekrardan devralmasıyla birlikte kamuya yakın kağıtlar ön planda olur dedik. Şimdi ne diyoruz? Şimdi de arkadaşlar bunlara ekstra olarak ve daha ön planda tutmamız gereken, bakın çünkü artık bir faiz artırımı gelecek. Öyle ya da böyle, az ya da çok yani gelecek.
Bununla birlikte ülke ekonomisi resesyona sokulmasa bile bunun ihtimali kıymetli dostlarım, birincisi perakende gıda, ikincisi enerji, üçüncüsü tasarruf alanındaki tüm senetler arkadaşlar. Bunlar başta otomasyon ve mühendislik olmak üzere bu kağıtlar şimdiden çok sert fiyatlamalara başladılar bile. Bakın bunu söylüyorum. Bu noktalardan alınır mı bu kağıtlar? Alınır. yüzde üç yüz, yüzde beş yüz, yüzde yedi yüz, yüzde binlere varan yıl sonuna kadar arkadaşlar potansiyelleri bu saymış olduğum iki üç sektör barındırıyor. Başta enerji. Şimdi enerji mevzusu tabii çok tartışılıyor. Ya bu dönemde enerjinin ne gibi bir ön planda olma gibi durumu diyenler var. Arkadaşlar resesyon süreçlerinde tüm dünya genelinde talebin nereye kayacağını ve daha önceden bunu satın alma hikayesini sizlerin artık iyi bir derecede öğrenmiş olması gerekiyor ya da anlamış olması gerekiyor. Yani burada stratejik ilerleyeceksiniz. Bunu yapamadığınız sürece. Ya işte piyasada ne var? Baktığınızda sadece Türk Hava Yolları mesela şu an gözde. E baktığınızda bir iki banka mesela İş C T R, Garan favori. E baktığınızda Sasa favoriydi. Bu ara biraz salladı patronun açıklamasından dolayı. Hektaş var mesela. Ya popülerliği yüksek olan, tamam bunlar işlem hacmi iyi, güzel, gelecek vaat ediyor, patronlar sağlam, şirketler sağlam ama endekste inanın yani BIST otuz, BIST elli, BIST yüz haricinde mükemmel derecede potansiyel barındıran kağıtlar var. İşte enerji alanında, e, mühendislik alanında, diğer taraftan gıda alanında. Yani bunlar arkadaşlar bu sorunlar bitmeyecek ve dünya genelinde de bitmeyecek. Avrupa'nın en büyük ekonomisi Almanya şu anda resesyonda ve büyük bir enerji kriziyle mücadele ediyor ve önümüzdeki on yıllar boyunca da enerji problemi devam edecek. Bakın bu detayları atlamamanızda fayda var. Yani süreci iyi okumanızda fayda var. Borsalar sadece bankalardan ya da holdinglerden ibaret değil. Bunları unutmayın. Ee, ya da bizim kendi iç piyasamıza baktığımızda inşaat sektöründen, işte konut sektörü ya da bunlara ait yan kalemlerden ibaret değil. Ya da savunma sanayiden ibaret değil. Birçok çeşitlilik var. Tabii özellikle bu resesyona girip girmeme tartışmaları bile arkadaşlar bu saymış olduğum hisselere ek olarak sağlık hisselerini de yine ön planda tutar. Bunları da unutmayın. Ve güzel paralar, güzel potansiyeller de bırakır. Ha, ben bugün aldım, bu ay aldım, önümüzdeki ayın ilk haftası, önümüzdeki ayın ortasında ben parayı vurayım çıkayım. Yok.
Buradan aldığın malı bu yılın sonuna kadar en az bekletmen gerekiyor. Ya da bu yaz sonuna kadar en az bekletmen gerekiyor. Bu da nedir? İşte Eylül ayına kadar, işte Eylül sonuna kadar sabırlıca beklemekte çok büyük fayda olduğunu düşünüyorum. Size bir yıllık faiz getirisinden de fazla para kazandırır. Bir yıllık döviz getirisinden de fazla para kazandırır ki dövizin ne olacağını az çok artık herkes biliyor. Altının bir yıllık vadede getirisinden de fazla kazandırır. Yani şimdi burada tabii bütün mesele risk alıp alamamak ya da endekse, borsaya güvenip güvenememek tabii. E burada da arkadaşlar her zaman olduğu gibi riski alan parayı kazanacak. Şimdi biz bu düzeltmeyle birlikte şu detayı da vereyim. Burada aslında ne oldu sorusuna, yani burada sadece küçük yatırımcıyı silkelemeye mi çalıştılar baskıyla beraber? Tamam, bunlar zaten biliyoruz, tartıştık. Bunlar zaten saklanmadı da. Düşük hacimle bunlar yapılmaya çalışıldı. Ama burada bu mal konsolide oldu yani. Ne oldu? Toplandı. Burada malı ciddi derecede topladılar. Biz de topladık. Yalan değil. Bunu da zaten <laughs> söyledik. Sizin birçoğunuz da zaten bunu topladı akıllı davrananlar. Siz de burada konsolide oldunuz. Siz de burada dengelendiniz. Ve burada artık ne yapacaksınız? Yukarı fiyatlayacaksınız. Bakın en basitinden şöyle çizdiğimizde bile, yani buradaki sıkışmayı yukarı aldığınızda bile arkadaşlar, yani teknik analiz çok güzel bir şey. Yani düzgün okuduğunuzda, düzgün e, sinyaller aldığınızda bu daralımları yukarı doğru size her zaman verir. Yani baktığınızda da ha, düzeltmeler olacak. Yani her zirve denemesinde bir düzeltme gelecek. Her zirvede bir düzeltme gelecek. Şimdi beş bin yedi yüz ellilerde bir düzeltme geldi. altı bin altı bin iki yüzlerde bir düzeltme gelecek, tekrar devam. yedi bin yedi bin beş yüz aralığında bir düzeltme gelecek, tekrar devam. Yani buralarda dengelene dengelene gideceğiz arkadaşlar. Ha, bir rally görürsek nasıl olur? Fena olmaz, işimize gelir. Bu da sekiz bin sekiz bin beş yüzlerde ilk etapta arkadaşlar dikkat edilmesi gerekiyor. Olur da sürpriz durumlarla karşılaşır isek, rally çok hızlı bir şekilde devam ederse ne olur? Bu sefer on bin puanın üzerine oturan da bir endeks görürüz. Ha, şu an konuşmaya gerek var mı? Aslında var. Ama sizin yüzde sekseniniz bu rakamlara hazır değil. Psikolojik olarak hazır değilsiniz. Ben sizi psikolojik olarak hazırlayacağım. Söz veriyorum. Ve sadece sıkı takipte olmanız yeterli. Hepinizi çok seviyorum. Akşam görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.